Yatağanbaba'nın ülkenin gerzek gündemini yorumladığı programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Eskiler ne demişler, boşa laf etmemişler. Ne doğru söylemişler, İt yürür kervan yürür.
Soysuz olmak, insanlar kelle koltukta, Kurtuluş Savaşı'nda, ülke savunmasındayken vur patlasın, çal oynasın, beşinci karıyı almak mıdır? Yani sikinin keyfine göre yaşamak mıdır? Cephede, siperde düşmanla vuruşmak mıdır?
İt yürür kervan yürür.
Gene dinci uyuzun bir tanesi Atatürk'e küfretti. Osmanlı'yı süren soysuzlar kullandığı ifade de bu. Şimdi bu durumda şu soruyu sormak lazım. Soysuzluğun ölçüsü nedir? Nedir? Bunu cevaplayabilmek için tarihte olanlarda kısa bir tur yapalım ve soysuzluğun ölçüsünü o şekilde belirleyelim.
Saltanat ve hilafet mevkiini işgal eden Vahdettin, soysuzlaşmış, şahsını ve yalnız tahtını temin edebileceğini tahayyül ettiği alçakça tedbirler araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın riyasetindeki kabine aciz, haysiyetsiz, korkak, yalnız padişahın iradesine tabi ve onunla beraber şahıslarını koruyabilecek herhangi bir vaziyete razı.
Ve hilafetin tümüyle kaldırılması dini, kavmiyeti, vatanı belirsiz ve karışık askerlerden ve öteki sınıflardan oluşan küçük bir şer zümresinin kısmen zorla ve kısmen bilgisizlik ve gafletle yönlendirdiği 5-6 milyonluk Türk kavminin yetki alanı içinde değildir. Bireysel mallarına el koyma gibi haksız kararları hanedanımın bireylerini insan ve kişilik haklarından soyutlar mahiyettedir. Bu konuda yüce kişiliğiniz ve Cumhuriyet hükümetiniz tarafından olanaklar ölçüsünde yapılabilecek yardımları pek değerli sayacağımı açıklamaya gerek yoktur. Siz halkı asırlarca davar sürüsü gibi yönetin, onları kullar görün, ondan sonra böyle
Bu zulüm ortadan kaldırılınca, o mallar milletin olunca gidin Amerika'ya beni kurtarın diye yalvarın.
Ermenistan'a toprak vermek dahil, boğazlar dahil, Türkiye'nin istediğiniz yerini 15 yıllığına gelin işgal edin demek için İngiltere'ye gitmesi var. Atatürk'ün milli mücadeleyi başlatmak üzere harekete geçtiği günlerde İstanbul'da vatanın geleceğinden umudunu kesmiş birçok Osmanlı aydını ve yöneticisi yabancı bir ülkenin himayesine girmekten başka çare göremiyordu. Böyle düşünceler arasında en temel tartışma konusu Osmanlı'yı himaye edecek ülkenin İngiltere mi, Amerika mı, Fransa mı yoksa İtalya mı olması gerektiğiydi. Bunlar arasında en fazla taraftar bulan seçenek İngiltere'ydi. Sadrazam Ferit Paşa da farklı düşünmüyordu. Ona göre sığınılacak tek ülke Birinci Dünya Savaşı'nın galibi olan İngiltere'ydi. Damat Ferit her fırsatta İngiliz ileri gelenlerine koşuyor ve onlardan yardım istiyordu. Örneğin 9 Mart 1919'da İngiliz Yüksek Komiser Yardımcısı Richard Webb'in ziyaret ettiğinde padişahın ve kendisinin umutlarının Allah'a ve İngiliz hükümetine bağlı olduğunu söylüyordu. Aynı Damat Ferit 30 Mart 1919 günü, yani bugün değerli izleyenler, padişah adına Amiral Calthorpe'u ziyaret ederken verdiği önergede İngiliz himayesi karşılığında Ermenistan'ın kurulmasına ve Boğazlar dahil Türkiye'nin istedikleri bir yerini 15 yıl boyunca işgal etmelerine izin vereceklerini söylemekten çekinmiyordu.
Atatürk ne diyordu? Ülke ve millet bu haldeyken padişah zevk ve saltanatına düşkün, her alçaklığı yapabilecek nefret edilen bir kişidir. Bir örnek verelim mi? Atatürk düşmanı ülkeden def etmek için kelle koltukta Kurtuluş Savaşı verirken padişah bu Vahdettin olacak hain ve alçak ve zevk sefa düşkünü 5. karısını alıp düğün yapmakla meşguldü.
Şimdi soru netleşti. Soysuz olmak, insanlar kelle koltukta, Kurtuluş Savaşı'nda, ülke savunmasındayken vur patlasın, çal oynasın, 5. karıyı almak mıdır? Yani sikinin keyfine göre yaşamak mıdır? Cephede, siperde düşmanla vuruşmak mıdır? Ulan sizin Allah'ınız, kitabınız yok mu? Siz neyle neyi kıyaslıyorsunuz? Nasıl bir ölçü koyuyorsunuz?
Soysuz olmak İngilizlere gelin 15 yıllığına bizi yönetin demek midir? Yoksa biz sadece toprak değil aynı zamanda ekonomik, yani tam bağımsızlık istiyoruz demek midir? Tam bağımsızlık istemek onurdur. Düğün dernek değil, cephede savaşmak onurdur. Aksi ise soysuzluktur. O halde bunu diyenin kendisi en önde giden soysuzdur. Çünkü soysuzlaşmış alçak Vahdettin'in aynı zihniyetini taşımaktadır. Yani bunların bütün bu kuyruğuna basılmış it gibi ulumaları işte bu yüzdendir. Ülkemizi işgal eden Haçlılara yavru köpek gibi kuyruk sallamaları, tıpkı ecdatları gibi.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Mustafa Kemal Atatürk'e, bu ülkeyi kuranlara, düşmanı def edenlere soysuz demek dinsizlik deklarasyonudur. Dinsizin en önde gideni olmaktır.
Selanik'ten gelen dönmeleri, onlara destek verenleri kahru perişan eyle. Amin. Selanik'ten gelen dönmeleri, onlara destek verenleri kahru perişan eyle. Amin.
Ha siktir lan. Hadi.
Osmanlı'yla iftihar ediyorum. Osmanlı'yı süren soysuzları da lanetle. Osmanlı'yı süren soysuzları da lanetle.
Ha siktir lan. Hadi.
Atatürk'e soysuz diyen bu zihniyet, Atatürk'ün anası kerhanede çalışıyordu da demişti. Peki bu, Allah, Kur'an, Peygamber, Cumhuriyet ve Atatürk düşmanı dinci kahpeler, bu cesareti nereden alıyorlar? Elbette Recep Tayyip Erdoğan'dan. İyi de Erdoğan'a alacağı 3 tane kıytırık oy için bunları bu şekilde şımartmak yakışıyor mu?
Bu zulüm ortadan kaldırılınca, o mallar milletin olunca gidin Amerika'ya beni kurtarın diye yalvarın.
Ermenistan'a toprak vermek dahil, Boğazlar dahil, Türkiye'nin istediğiniz yerini 15 yıllığına gelin işgal edin demek için İngiltere'ye gitmesi var.
Soysuz olmak, insanlar kelle koltukta, Kurtuluş Savaşı'nda, ülke savunmasındayken vur patlasın, çal oynasın, 5. karıyı almak mıdır? Yani sikinin keyfine göre yaşamak mıdır? Cephede, siperde düşmanla vuruşmak mıdır? Ulan sizin Allah'ınız kitabınız yok mu?
Bunların din kitap adına bu şekilde sövmeleri dini bağlamaz. Bunlar dinsizi ekberdir. Haçlı emperyalistlerin köpekleridir. Onun içinde kıyamete kadar da Kurtuluş Savaşı sırasında olduğu gibi sürekli uluyacaklar. Ama it ürür, kervan da yürür.
İt ürür, kervan yürür.
Yatağanbaba'nın gerzek gündemle ilgili yorumu böyle. Bu uyuzlardan kurtularak ülkemizdeki gerçek gündemleri de yorumlamaya sıranın gelmesi umuduyla.
İt ürür, kervan yürür.